Zeytinyağı konusunda doğru bildiklerimiz, yanlış bildiklerimiz. Biraz onu konuşacağız efendim. Bütün kutsal kitaplarda geçen tek meyve zeytin. Doğru mu Sezer Bey?
Doğru.
Ve özellikle İslam dini zeytin ağacına ve zeytine özel bir paragraf açmış. Tabiri caizse
Zeytin duası da var bu arada.
birkaç ayette birden geçiyor.
Zaten onunla kapat.
Zeytin ağacı kesmenin İslam alimleri tarafından uygun görülmüyor. Günah olduğu söyleniyor. Kur'an-ı Kerim'de de birçok ayette geçiyor. Biz zeytinyağını, iyi zeytinyağını nasıl ayırt edeceğiz? Çünkü siz bu işe sadece gönül vermemişsiniz, çalışmışsınız, emeğiniz de çok fazla. Bu sektörde bir bilirkişi, opsuman konumundasınız. Uzun yıllar Zeytin Hasat Şenliği Genel Koordinatör olarak da görev yaptınız.
Genel koordinat. Ayvalık.
Şimdi Ayvalık'ta, Aktepe'de çok özel bir zeytinyağı işletmesinde Sayın Aydın Şensal'ın sahip olduğu Aktepe zeytinyağlarıydı, öyle değil mi?
Aktepe zeytinyağı.
Marka o, Aktepe zeytinyağları.
Marka. Evet. Zaten orada ünlü bir tepedir orası.
Evet.
Ayvalık'ın da çok önemli bir bölge.
Birazdan sizin yaptığınız röportajı da vereceğiz. Ya olağanüstü bir tat var. Tadım yaptık. Siz söylediniz. Ben hayatımda ilk defa bir zeytinyağını bardakta içtim.
Evet.
Yani yalan söylemeyeyim. Hani yemekte falan vesaire kullandık da hani böyle baharat atıp kahvaltılarda direkt ilk defa içtim.
Direkt çat.
Bir, hiç rahatsız etmedi. İki, olağanüstü bir tat vardı.
Evet.
Hiç öyle yağ içiyormuşsun gibi de değil. Bir de biz rengini yanlış mı biliyoruz? Böyle yeşilimsiydi böyle. Makbul olan o mu?
Şöyle aslında yeşil olması, yeşil şu anki dönemsel olarak. Çünkü erken hasat dediğimiz şey, yani aslında bu kültürün yayılması gerekiyor. Erken hasatın o tadını ben çok severim mesela. Bir de filtre edilmemiş olarak direkt şeyden zaten sarı ilerleyen dönemde filtre ettiğinizde sararır.
Yani sarı değil. Sararır.
Onun asıl rengi, ben tabii o en çok sevdiğim erken hasattır. Ayvalık'ın da koyu zaten o renk vardır. Bu konuda zaten Ayvalık Ticaret Laboratuvarı'nda eğitim de aldım zeytinyağı konusunda. Gerçekten Ayvalık zeytinyağı zaten bir dünya markasıdır.
Dünyada mesela siz bu konuda araştırma yaptınız.
Evet.
Kaçıncı sıraya koyarsınız?
Ya biz üçte şeydeyiz zaten. Yani şimdi şöyle, bizim Ayvalık'ın Toskana burada bir yani. Neden Toskana? Şimdi İtalya normalde biz şimdi siz markalaşınca gidiyorsunuz, diyorsunuz ki benim değerlerimle neresi uyuyorsa Toskana, İtalya şunu yapıyor. Kendi o Toskana'nın iklim yapısı, nemi, toprağı, rüzgarı uyan zeytin yerlerinden, köyünden bu işte Kırkağaç Öveçli'deki ok yağı gibi gidiyor, diyor ki buradan ben alıyorum diyor. Şimdi normalde İtalya'nın ihracatı Toskana'dan Dolayı 300 üretimi 300 bin ton, ihracatı 1,5 milyon ton. 5 katı. Neden?
Neden?
Çünkü diğer topluyor.
Top zeytinyağı. Bu bölgenin zeytinyağını da alıyor.
Tabii bulduğu yerlerden kendine uyan, kendi kalitesine, standardını bozmayan alıyor. Ayvalık 19. Hasat Şenliği'ni düzenliyor. Gerçekten bu hasat şenliği de çok büyük, ben de içerisinde yer aldım. Çok büyük katkı sundu. Yani orada çok ben o markaların büyümesini, dünyaya ihracat yapmasını çok arzu eden biriyim. Kendim de marka konusunda tez yazmış biri olarak. Gerçekten şimdi bu hasat son dönemde belediye başkanlarının aslında Rahmi Gencer başlattı bunu. Kendi ticaret odası başkanıyken. Ama orada en büyük emeği ve katkısı olan Sayın Benan İbrahim Kantarcı Ticaret Odası Başkanıydı. Çok büyük vizyonu olan, çok katkı sunan Ayvalık zeytinyağına büyük bir isimdi. Gerçekten Sayın Rahmi Gencer de, Sayın Mesut Ergin de bu ticaret odasını böyle bir vizyonla yönetilmekten ziyade kendi arka bahçeleri olarak kullanmayı tercih ettiler. Şimdi 19. Hasat Şenliği düzenlendi. İzmir en yakın destinasyon Ayvalık'a. İnsanlar dedim, benim asıl amacım çoluğunu çocuğunu alsın, erken hasat nedir onu öğrensin, bir gezi yapsın. Nasıl ot festivaline insanlar gidiyor, ben hasata gidiyorum desin. Oranın otelcisi kazansın, restoranı kazansın, Ayvalık zeytinyağı bir değer oluşsun. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bu ticaret odası başkanı olarak işte bir tane ajansa vermişsiniz. Yani influencerlarla anlaşmışsınız. Sanki siz bir restoransınız da ya da bir ürün satıyorsunuz. Siz bir tüzel kişiliksiniz. Bir bölgenin destinasyonun markalaşmasına ve ihracatına katkı sunmanız lazım. Şimdi siz yıllardır mesela Avrupa'dan tescil alınması lazım. Bunu almıyorsunuz. Metro mesela Avrupa tescili olsa bütün metro mağazalarında verecek. Ama ne oluyor günün sonunda? Böyle vizyon ve çapsız başkanlarla ihracatınız 65 bin tonda kalıyor. Şimdi diyor biz arttıracağız. Çarpı 2 yaptın 130 bin ton ki mümkün değil bunu yapman için. Bunun için çok uzun vadeli pazarlama stratejileri, markalaşma süreçleri, işte Hasan Demiraslan'ın yaptığı gibi bölgenin destinasyonlaşmasına, bölgenin kalkınmasını, tanınmasını, bilinirliğini oradan büyük markalar ortaya çıkarmak gerekiyor. Bu ben gerçekten Aktepe markasında var burada Ayvalık'ta yani rahmetli Ahmet Özgün'ün, Ahmet Sucu'nun Özgün zeytinyağları, işte Kürşat gerçekten bu konuda çok iyidir. Son dönemde Özgün Yağ ve gerçekten Aydın Şensal'ın 3. kuşak bir handa yaptığı Aktepe zaten tepe olarak da bölge olarak da destinasyon olarak da çok iyidir. Aktepe zeytinyağı da çok Ayvalık'ın bir markasıdır, değeridir.
Şimdi Sezer Bey'in yaptığı röportaj vardı arkadaşlar. Aydın Bey'le kısa bir röportaj yaptınız siz o bölgede.
Evet.
Hem zeytini hem zeytinyağını hem de markayı.
Ya bu gerçekten siz de sağ olun. Teşekkür ediyorum Time35 olarak bölgeye verdiğiniz değerden çünkü ben o bölgenin kalkınmasını, markalaşmasını, zeytinyağının dünyada bir şey. Siz de bu Time35 olarak verdiğiniz katkı ve desteklerden dolayı bölgemize verdiğiniz o toprakların çocuğu olarak teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizi zeytinyağıyla tanıştırdığınız için. Bilmiyormuşuz biz bu yaşa kadar aslında.
Bir de o zaman şunu söyleyeyim. Ben restoran sahiplerine çok içim sızlıyor. Bu kordonda görüyorum masaların üstünde gün ışığıyla, zeytinyağının gün ışığıyla temas etmemesi gerekiyor. Bu camda değil de daha koyu renkli camda ya da kromda saklanması gerekiyor zeytinyağının. Yani ben o restoranlara gittiğimde akşama kadar güneşin alnında o masanın üstünde beklemiş zeytinyağını yemeyi inanın cebimde bazen küçük küçük getirmek istiyorum. <laughs> Biliyorsunuz, gördünüz benim zeytinyağı olan sevgimi, tutkumu.
Evet.
Buna da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tağşişe de son derece önem vermeli.
Evet efendim şimdi Ayvalık'ta Aktepe Zeytinyağları işletme sahibi Sayın Aydın Şensal'la yapılan Sezer Bey'in yaptığı röportajı ekranlara getiriyoruz efendim.
Dünya ünlü zeytiniyle ünlü barışın ve hoşgörünün şehri Ayvalık'tayız. Ayvalık'ta 19. Uluslararası Hasat Şenliği vasıtasıyla geldik. Burada Ayvalık'ın en önemli markalarından bir tanesi olan, dünyada sayılı ödülleri alan bir tarihi bir binada, bir tarihi handayız. Ayvalık Zeytin ve Zeytinyağları markasının sahibi, Ayvalık Zeytin Üreticileri Derneği Başkanı Sayın Aydın Şensal'la birlikteyiz. Sayın Başkan, hayırlı olsun yeni hasat döneminiz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Ben Ayvalık sevdalısı biriyim. Sizlerin markanızı çok sık takip ediyorum. Bir markanızdan, buranın tarihi bir destinasyondan bu seneki hasatın durumları ile ilgili genel bir değerlendirme, çiftçinin, üreticinin sorunları ile ilgili, bir de Ayvalık zeytinyağının neden bu kadar veya Aktepe'nin kaliteli, bu kadar bir marka olduğunu sizlerden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle içinde bulunduğumuz binadan, tarihi binadan size söz etmek istiyorum.
1888'de yapılmış bir tarihi handayız. Burada üretim yapıyoruz. Yaklaşık 80 yıldır aynı adreste, aynı yerdeyiz ve zeytinyağı üretimimiz devam ediyor. Daha önce burası misafirhane bir han olarak kullanılmış. Yolculuk edenlere dinlence yeri olmuş. Daha sonra dedem burayı yağ fabrikası.
Siz üçüncü kuşaksınız.
Üçüncü kuşak olarak bu işe devam ediyorum. İnşallah biz de bundan sonraki gelecek kuşaklara bu işi devrederiz. Dediğim gibi dedem burayı yağ fabrikasına dönüştürüyor. Daha sonra tabii ki babamdan sonra da ben devraldım ve hala üretime burada devam ediyoruz. Ayvalık zeytinyağı dediniz niye özel? Tabii ki her yerin kendine has bir özelliği var. Buranın da Allah öyle takdir etmiş. Zeytin ağaçları fevkalade, varyetesi ve iklimi, toprağı, denizden aldığı rüzgarlarıyla, iklimiyle, Kaz Dağları'ndan gelen havamızla beraber bu hepsi birlikte birleşiyor ve burada tabii çıkan yağlar çok nitelikli yağlar çıkıyor.
Kaz Dağları'ndan gelen bir
Çok kaliteli yağlar çıkıyor. Çok enteresan, güzel, nefasetli yağlar çıkıyor. Buranın özelliği bu tabii ki. Biz de yaklaşık 50 gündür hasata devam ediyoruz. Ekim ayının başında hasatımıza başladık. Tabii zorluklar da var. Ama her şeye rağmen tabii yaşam biçimimiz artık bizim zeytin, zeytinyağı. Zor koşullara rağmen, zor imkanlara rağmen hasata devam ediyoruz. Büyük bir aşkla, heyecanla hasata başladık ve devam ediyoruz.
bu sene rekoltedeki durum ve kalite anlamında yağlık oranlarında bir artış var.
Bu sene evet rekoltemiz evet. Şimdi Ulusal Zeytin Zeytinyağı Konseyimizin ve Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçı Birliklerimizin öngördüğü rakam 450 bin tonun üzerinde bir rekoltemiz olacak.
Yağlık zeytinyağında yağ.
Bu iyi tabii ki zeytinyağı için. Tabii geçen yıl ve daha önceki yıl ihracatın kapalı olmasından dolayı biraz tabii geçen seneden de evveli seneden de stok devri var. Bu sene neredeyse rekor seviyede bir rekoltemiz mevcut. İnşallah bu zeytinyağını tekrar 2 sene önce olduğu gibi tekrardan ihracatı gerçekleştiririz. Gerek dökme olarak gerek de markalı olarak yapabiliriz. Zor imkanlar da olmuyor değil.
Toplama maliyetlerimiz tabii ki her geçen gün tabii enflasyona bağlı olarak artıyor tabii ki. Bunun yanında çiftçinin tam emeğinin karşılığını alabilmesi adına biraz daha desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Gübrenin fiyatı artıyor, destek
Altın sıvının bu mucizevi
ilaç fiyatları artıyor, destekler aynı. Mazot fiyatı artıyor, elektrik fiyatı artıyor, doğalgaz fiyatı artıyor. Yani çiftçinin, madem ki biz tarım ülkesiyiz, çiftçinin çok çok daha iyi desteklenmesi gerekiyor. Çünkü bu ürün zeytin ve zeytinyağı hakikaten bizim kültürel mirasımız. Yani bunu size şöyle örnek vereyim. Ayvalık'ta bizim Mutluköy'de İbrahimtepe mevkiinde bir anıt ağacımız var. Bu anıt ağacı 2018 yılında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı
koruma altına alın.
koruma altına aldı. Kültür Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından bu ağaç tescillendi. Yani 2018 yılında 1100 yaşında olarak tescillendi. Şu anda evet, ne oluyor?
1100.
1106 yaşına girmiş oluyor ağaç. Hala daha ürün veriyor. Hala daha bizi besliyor. Babam onun ismini Delice bir ağaçtır o. Doğal olarak kendinden yetişmiş. Gövde çapı 5,5 metre. Hala daha ürün veriyor. Koca Delice ismini koymuştu babam. Öyle de tescil edildi. Yani şunu anlatmak istiyorum. Hala bize bu ağaç bakıyor, ürün veriyor. Yani zeytin ağaçlarına artık yani fazla müdahale edilmemesi gerektiğine inanan bir...
Babanızı da bu arada rahmetle analım. Ayvalık Ticaret Odası Başkan Vekilliği, uzun meclis başkanlığı yaptı. Ben Aktepe ile ilgili bir marka ile ilgili geleceğim. Aktepe, Ayvalık'ın, Ayvalık zeytin ve zeytinyağı zaten dünyaca ünlü. Ama Aktepe'de tepe olarak, mevki olarak çok önemli bir yeri. Bir de sizin markanız dünyada sayılı ödülleri alan, değişik yarışmalarda büyük başarılar elde eden çok özel bir yağınız var. Bir de bu hem neden bu kadar iyiyiz? Bu ödüllerden de bahsederseniz.
Tabii ki ödüllerden de bahsederim. Ayvalık aslında bütüncül bakmamız lazım. Yani demin de bahsettik. Toprağı, iklimi, ağaç varyetesi, meyve varyetesi olarak bütünüyle bir özel bir yer. Aktepe de tabii bunlardan bir tanesi. Altınova bölgesinde. Niye Aktepe denmiş? İsmini beyaz taş oraya vermiş ve biraz meyilli bir arazi. Bu mümbit arazi zeytin için hakikaten çok değerli, aranan bir toprak yapısına sahip. O yüzden oraya Aktepe denmiş. Taşlı toprak. Bizim de orada zeytinliklerimiz var. Biz de markamızı oradan esinlenerek koyduk. Biz de büyüklerimizin izinden giderek kaliteden ödün vermeden aynı eskisi gibi Üretime devam ediyoruz. Kaliteli üretim yapmaya devam ediyoruz. Çabalıyoruz daha doğrusu. Aktepe markasında da birçok şeye katıldık.
Dünyada
Yarışmaya katıldık. Geçen yıl Dubai'den bir altın madalya aldık. Daha önce Los Angeles'ta yapılan, Hollanda'da, Berlin'de, buralardan da gümüş madalya ve bronz madalya ödüllerimiz var. Her sene kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Daha kaliteli ürün üretmeye çalışıyoruz. Daha güzel ambalajlarda tüketiciye sunmak istiyoruz. Daha aslında kat edeceğimiz çok yol var.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani yeni hasat yılının ülkemize, sizlere, Ayvalık'a hayırlı olmasını, bereketli olmasını diliyoruz. Sizlerin de bu marka yolculuğunda üçüncü kuşak olarak bir markayı temsil edip yaşattığınız için de ve bu zeytinciliğe, Üretici Derneği de başkanısınız. Bunlara verdiğiniz emeklerden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ben de tüm çiftçilerimize zeytin hasatının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bol bereketli geçmesini diliyorum.
Aktepe Zeytinyağları'nın 3. kuşak temsilcisi Ayvalık Zeytin Üreticileri Derneği Başkanı Aydın Şensal'la röportajımız vardı. Teşekkür ediyoruz.